Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim konu çim biçme makinesine çapa aparatı takarak e, e, şu anda aldım ve tecrübesini yaptım. Ben memnunum yani. E, kolaylık sağlıyor ve toprağı daha güzel kabartıyor. Ee, bakalım yani ekmiş olduğumuz domates, biber, patlıcan fideleri e, büyüdükten sonra meyveleri nasıl olacak? Ee, bir de bunları ben toprağı dikmeden önce e, toprağı kükürtle, kükürt, toz kükürt dökerek topraktaki bakteriyel hastalıkları önlemek maksadıyla toz e, kükürt döktüm. Böyle serpiştirdim görüldüğü gibi. E, yani domates ekiyorduk. Domateste leke oluyordu. E, hastalık oluyordu. Şimdi bunu deniyorum. E, sonucunu sizlerle de paylaşacağım. Bu şekilde e, toprağı da çok güzel e, kabartarak e, güzel bir sonuç almak istiyorum. Almış olduğum sonuçları sizlerle paylaşmak istiyorum tekrardan, deneyimlerimi, sonuçları. Belki size de bir fikir vermiş olabilir. Yani bu alet dört beş yüz bin lira bir para, yani sadece aparatı. E, aldıktan sonra işe yaramadıktan sonra, kıyıya koyduktan sonra hiç kıymeti yok. Yani bunu aldıktan sonra e, faydalanmak gerekiyor. Faydalanamayacaksan almamak gerekiyor. Yani e, bu konuda size bir, belki bir fikir vermiş olabilirim. E, yani böyle e, iki, yüz elli iki yüz metre alana böyle ekmiş olsanız bile bu çapa aparatı e, işinizi görür. Ben daha önce bu toprağı birkaç defa sürdüm. E, ha, güzel kabarttırdım. Yani toprak eğer ki sert olsa bu şekilde randıman alamazdım. Yani alınmaz. E, bu e, otlandıktan sonra e, veya yağmur yağdıktan sonra toprağın üstünde böyle bir kabuk bağladıktan sonra e, yapılması gereken bir çapa işi. Yani otlardan arındırmak ve kabuk bağlamış toprağın üstünü e, havalandırmak için ideal e, bir alet tavsiye ederim. Bu amaçla alırsanız e, güzel sonuç alırsınız. Şu anda ekranda görüldüğü gibi kükürt serpiştirdim. Kükürtü sonra e, çapalama makinesiyle toprağa iyice karışmasını sağladık. Ee, daha önce olduğu gibi gene lekeler olur mu olmaz mı onu e, meyveler e, oluştuktan sonra anlayacağız. Ama e, YouTube kanallarında izlediğim kadarıyla toz kükürt e, çok güzel fayda, faydalı. E, yani topraktaki bazı parazit, yani böyle böcekler, kökü, kök kesen böcekler falan e, barınamıyor. Onları uzaklaştırmış oluyor bu kükürt. Bir de e, bakteriyel olarak, mantari olarak e, hastalıkların yayılmasını önlüyor. E, bu e, domates, biber, patlıcan fidelerinin biraz daha büyüdükten sonra hem bir daha çapalayacağım. Ondan sonra dip dallarını da alacağım. İlk e, çiçeklerini de kopartacağım. Yani bunları ben e, yaşayarak değil de internetten takip ederek edinmiş olduğum bilgiler. Ben e, daha önce böyle bir fide ekme tecrübesine sahip değilim. Yani e, biz de büyüklerimiz ekerdi fakat biz bunu e, yani pek dikkate almazdık. Ne zaman ki kendim merak ettim, e, böyle e, ekeyim, organik olarak kendim ekeyim, kendim e, yani toplayayım diye böyle bir işe giriştik. İmkanımız oldu. Böyle bir e, işe giriştik. E, çalışmaları sizlerle paylaşmak istiyorum. Kanalıma üye olursanız böyle e, tecrübe edindiğim videoları sizlerle paylaşarak size faydalı olmak istiyorum. Yani e, belki yapmış olduğumuz masraflar e, dan yani masraf yapacağına git pazardan al şeklinde düşünceyi ben e, daha önce ben de öyle düşünüyordum ama e, bu bitkileri büyütmek, büyü-, büyüdüğünü görmek ve organik olduğunu bilmek insana daha da mutlu ediyor. E, tat olarak da e, daha önce iki üç sene önce annemin ekmiş olduğu biberleri burada e, yemiştik ve çok lezzetli gelmişti. Ve gelen misafirlerimize de e, ikram ettik. Misafirler de hakikaten bir şey söylemediğimizde, aa bunun tadı ne kadar güzel, bir, bir daha alabilir miyim şeklinde e, beğendiklerini ifade ettiler. Yani böyle e, şeylere merak eden kişilere e, ben bir nebze yardımcı olabilirsem, olabildiysem mutluluk duyarım.
Bu e, ekmiş olduğum yeri ben daha önce do-, burası çukurdu, doldurtturdum. Yeni bir toprak, verimsiz de sayılabilir çünkü böyle bir alt tabakadan bir toprak alındı. Bunun içinde e, fazla bir e, bitkisel artıklar yok. Onun için belki e, verimli olmayabilir ilk senesinde ama e, bakacağız, göreceğiz. E, hasatlığını da sizlerle paylaşmak istiyorum. Kanalıma takip e, ziline basarak takip edebilirsiniz. Paylaştığımda haberdar olabilirsiniz. Buralara, yan taraflara da böyle e, solmaz yaprak fideleri ektim. Burası benim evime e, on yedi buçuk kilometre uzakta Tahtaköprü Hacıkara mevkiinde ninemden kalan bir e, tarlanın önü. Burada benim kendime ait e, kalacak yerim de var. E, her zaman e, imkan oldukça gelip burada e, organik tarım yapmayı düşünüyorum. Tecrübe edinmek istiyorum. E, yani yaptıkça e, nasıl yapılırsa nasıl olur, sonuç ne olur şeklinde. E, YouTube kanallarındaki e, tecrübeli arkadaşların paylaşmış olduğu video, videolarda tavsiye edilenlere de uy, uymak, uyarak e, güzel bir organik tarım e, yapmak istiyorum. Yani kar, kar amaçlı değil de hobi amaçlı yapıyorum ben bunu. Buradan yani para elde etme düşüncesinde değilim. E, buradan hasat etmiş olduğumuz ürünleri öyle eşe dosta dağıtıp e, derin dondurucuda da saklayabiliriz diye düşünüyorum. Bütün kışta bunlardan, bu meyve, bu organik sebze ve meyvelerden paylaş, şey, faydalanmayı düşünüyorum. Ee, kanalıma üye olup e, takipte kalırsanız e, memnun olurum. Güzel şeyler paylaşmak istiyorum. Hoşça kalın. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Sağlıklı, afiyetli ömürler diliyorum. Esenlik dileklerimle Allah'a emanet olun.